Mersin'imizin gizli hazinelerinden Anamur ilçemize on iki kilometre mesafedeki Köşekbükü Astım Mağarası'ndayız. Mağara görüldüğü gibi çok özel bir tabiat harikası, yirmi milyon yıllık bir geçmişe sahip olduğu düşünülüyor. Ta Roma Krallığı döneminden bu yana astım hastalarının şifa bulduğu bir yer. Biz de Türkiye'nin dört bir yanından hem merakları hem de astım hastalarını Köşekbükü Mağarası'nı bekliyoruz. Köşekbükü Mağarası'nın en dip noktasındayız. Sıcaklık on sekiz derece, dışarıda ise otuz sekiz derece ve yoğun bir nem var. Burada da nem var ama e, terletmiyor. Tam aksine oldukça serin bir hava. Buradaki havayı soluyup astıma şifa bulan hastalara eşlik ediyoruz.